Hazreti Ayşe anlatıyor. Bilmeyerek evde dolaşan bir canlıyı öldürmüştüm. O gece rüyamda beni yüksek bir mahkemeye çağırdılar ve benim cinayet işlediğimi söylediler. Hayır, ben kimseyi öldürmedim dediysem de ısrarlarından gündüz öldürdüğüm canlıyı kastettiklerini anlamıştım. Meğer o bir cinniymiş. Kendimi müdafaa için o niçin eve gelip beni gözetliyor deyince hayır, o asla sana bakmak için gelmezdi. Hele saçın başın açıkken katiyen odana girmezdi. Fakat o bir Kur'an aşığı idi. Resulullah'tan ilk dinlediği Kur'an zevki onu o kadar sarmıştı ki Allah Resulü'nden sonra o manevi zevki hep senin Kur'an'ında arardı. Evine gelişi de işte bu sebepleydi dediler. Hazreti Ayşe diyor ki, uyandığımda rüyanın dehşetinden kan ter içinde kalmıştım. Hatamı affettirmek için de sadaka dağıtıp bazı köleleri hürriyete kavuşturdum.